Говорит по-русски как Но я лучше.
О, хорошо.
Selamünaleyküm dostlar. Son gelişmelerle karşınızdayız. Çoğu yerde göremeyeceğiniz özel haberlerle başlayalım. Fransa ordusu tarafından basın açıklaması yapıldı. Büyük bir tatbikattan bahsediliyor. Akdeniz'de A C yirmi üç tatbikatına üç bin askerin katıldığı ifade edilmiş. on dört ülke Akdeniz'de düzenlenen bu tatbikata katılırken büyük ölçekli hava tatbikatına Fransa on yedi savaş uçağıyla destek veriyor. Toplamda yüz elli uçağın olduğu da hatırlatılmış. Fransa ordusu şu ifadeyi kullanıyor. A C yirmi üç gerçek koşullarda birlikte antrenman yapmak için büyük bir fırsattır. NATO etiketiyle beraber paylaşılmış, yani NATO tatbikatından bahsediyoruz. Bugün önemli bir görüşme gerçekleşiyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Petersburg Uluslararası Ekonomi Forumu kapsamında Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Muhammed Bin Zayed El Nahyan'la ikili görüşme gerçekleştiriyor. Zaten forumdan görüntüleri paylaşmıştık. Forum Rus forumu mu yoksa Birleşik Arap Emirlikleri forumu mu bunu anlayamamıştık. Rusya'da Birleşik Arap Emirlikleri'nin etkin olarak iş yaptığını da ifade edelim. Yine bugün Afrika ülkelerinin liderleri bilindiği gibi Ukrayna'yı ziyaret ediyordu. Ukrayna'yı ziyaret ederlerken Güney Afrika, Senegal, Komorlar gibi ülkelerden bahsediyoruz. Kiev'e hava saldırısı olduğunu da hatırlatalım. Aynı liderler yarın Rusya'da Putin'le görüşecek. Yine bugün bir diğer ziyaret Macaristan Başbakanı Viktor Orban da Arnavutluğa resmi ziyaret gerçekleştirmiş durumda. Orban başkent Tiran'daki temasları kapsamında Arnavutluk Başbakanı Edi Rama tarafından resmi törenle karşılanıyor. Daha sonrasında baş başa ve heyetler arası görüşmeler yapıldı. Yine Rusya Devlet Duması an itibariyle Türkiye yönünde açıklamalarda bulundu. Yine Devlet Başkanı Vladimir Putin'in yardımcısı Maxim Oreşkin de konuştu. Biz Oreşkin'in açıklamasını aktaralım. Türkiye ile çok sayıda alanda önemli proje ve çalışmaların yürütüldüğünü ifade ederken geleceğe dair çok iyi ve henüz gerçekleşmemiş büyük bir potansiyelimiz var açıklamasını yapıyor. Muğla'da TUSAŞ tarafından üretilen ve Orman Genel Müdürlüğü'nün envanterine giren yangın söndürme helikopteri nefesi görmektesiniz. Göreve başladığı duyuruldu. Helikopterin seyir süratinin iki yüz yirmi iki kilometre, maksimum süratinin ise üç yüz elli sekiz kilometreye kadar çıkabildiği de ifade ediliyor. Yine Rusya ile Ukrayna arasında savaş devam ederken Ukrayna'nın Harkiv kentinde askeri hareketleri kameralar tarafından kayda alındı. Ukrayna ordusunun üçüncü ayrı tank demir tugayının Doğu cephe hattı için hazırlıklarını sürdürdüğü belirtiliyor. Suudi Arabistan'la Türkiye arasında askeri işbirliği bugün itibariyle başlıyor. Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı tarafından basın açıklaması yapıldı. Suudi Arabistan Genelkurmay Başkanı Korgeneral Fayyad El-Ruveyli, Türk Silahlı Kuvvetleri ikinci Kolordu Komutanı Korgeneral Selçuk Bayraktaroğlu'nu kabul ediyor. Kabulde iki ülke arasındaki ikili ilişkiler gözden geçirilirken askeri ve savunmalarında işbirliği, Ve ortak koordinasyonla beraber savunma işbirliğini arttırmanın ve geliştirmenin yolları ele alınmış durumda. Türkiye ile Suudi Arabistan arasında askeri alanda ve savunma alanında işbirliği yapılacakken aynı zamanda Katar ve Türkiye arasında Katar'da ortak terörle mücadele tatbikatının yapıldığını da hatırlatalım. Akşam saatlerinde buradan kısa bir videoyu da sizlerle paylaşırız. Yine samimi görüntüleri görmektesiniz. Geçen günlerde bilindiği gibi Pakistan Başbakanı, daha doğrusu geçen günlerde demeyelim, dün Şahbaz Şerif Azerbaycan'daydı. İlham Aliyev'le samimi sohbeti dikkat çekiyor.
Говорит по-русски красиво.
О, хорошо. Но я лучше.
Я, я не понимаю.
Because I graduated later than him. Ten years later.
Я уже старик, видите? Я уже старик.
Я говорю, один, два, три, четыре, пять, шесть,
Oh, good, good.
Yine İtalya Başbakanı'nın ilginç görüntüleri de gündem olmuş durumda. Bugün itibariyle Palazzo Chigi'den görüntüler görmektesiniz. İtalya'da Başbakanlık Sarayı'nda Elon Musk büyük bir memnuniyetle karşılandı şeklinde görüntüler paylaşılmış. İtalya Başbakanı Meloni şu açıklamayı yapıyor. Çok verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Bazı önemli konuları ele aldık. Büyük bir samimiyetle yapay zekanın fırsatları ve riskleri, Avrupa'da piyasa kuralları ve İtalya'daki doğum oranları, İtalya'daki doğum oranlarının Musk'la neden görüşüldüğü bilinmezken bu kadar samimi pozların verilmesinin sebebinin de ekranda gördüğünüz fabrika olabileceği ifade edilmiş. Tesla'nın İtalya'ya daha fazla yatırım yapması için sıcak şekilde karşılandığı belirtiliyor. Yine Azerbaycan Devlet Hudut Teşkilatı tarafından bilindiği gibi askerlerimizin yaralandığı duyurulmuştu. Askerlerimizin tedavisinin devam ettiği ifade ediliyor. Askerlerimizi yaralayan Ermeni sniperların öldürüldüğünü de hatırlatalım. Bu görüntüleri sizlerle paylaşmıştık. Yine B B C Azerbaycan yani İngiliz medyası Azerbaycan-Ermenistan sınırında Laçin koridorunun kapalı olduğunu da hatırlatıyor. Bir havacılık radar kaydını görmektesiniz. Ege Denizi'nde devreye gezen ve işgal altındaki Skyros adasından kalkan Hellenic Air Force yani Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne ait Heronlar dikkat çekiyor. Heron insansız hava araçlarının Rodos adasının kuzeyine de geldiği ve genellikle on dört bin fitte uçuş gerçekleştirdiği yönünde haber aktarılmış. Milli İstihbarat Teşkilatı operasyonuyla geçen yıllarda Türkiye'ye getirilen FETÖ'nün sözde Orta Asya sorumlusu teröristin an itibariyle Orhan İnandı'dan bahsediyoruz. yirmi bir yıllık hapse mahkum edildiği de duyurulmuş durumda. Yunanistan'da binlerce kişi başkent Atina'da gösteri yapıyor. Yunanistan açıklarında meydana gelen gemi kazasında hayatını kaybeden mülteciler için halk sokaklara çıkmış durumda. En az yetmiş dokuz kişinin resmi olarak öldüğü duyurulsa da İtalya medyasına göre bu sayının beş yüz olduğu, Yunanistan'ın gerçeği gizlediği belirtiliyor.
Polonya'ya gidiyoruz. Polonya uzaktan mayın döşeme sistemi için yüz on dört milyon euroluk sözleşmeyi imzaladığı duyuruldu. Polonya tarafından resmi açıklama bu şekilde. Yine an itibariyle Muhammed Bin Selman'la Emmanuel Macron arasındaki görüşmenin Fransa Paris'te başladığına yönelik Elize Sarayı'ndan da resmi açıklama yapılmış durumda. Eğer elimize görüntü ulaşırsa zaten ekranda paylaşırız. Yine Orient Spy Hub'a göre, dış medyaya göre Türkiye'nin ilk yerli uçak savarı Canik M ikinin yani on iki nokta yedi milimetre ağır makineli tüfeğin Ukrayna'ya sevk edildiği belirtiliyor. Canik'in dolanan mühimmatlara, kamikazelere karşı kullanılması beklendiği de ifade edilmiş. Yine Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Birleşik Kuvvetler Komutanlığı tarafından gördüğünüz video paylaşılıyor. Açıklama şu şekilde: Kuzey Harekat Bölgesi'nde sınır noktalarında mühendislik desteği sağlamaya ve mevzileri sağlamlaştırmaya devam ediyoruz açıklaması yapıldı. Fransız donanmasının yetmişinci yıl dönümü kutlanıyor. Fransız donanmasına yönelik de yine Fransa donanması Marine National tarafından video paylaşılmış. Ukrayna Hava Kuvvetleri Rusya tarafından fırlatılan altı adet Kinzhal hipersonik füzesi ve altı adet Kalibr seyir füzesinin ve iki adet İ H A'nın imha edildiğini duyuruyor. Bu konuda herhangi bir görüntü paylaşılmadı. Sadece Telegram'dan kanıt olmadan bir paylaşım yapıldığını not düşelim. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı ise K A helikopterinin Güney Donetsk yönünde gece avına çıktığını ifade ederken, bu helikopterin mürettebatının Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin zırhlı aracını gece keşfettiği ve daha sonrasında düşman zırhlı aracına güdümlü füzeyle saldırı düzenlediğini belirtirken bu anlara ilişkin görüntüleri de servis ediyor. Yine Rusya'ya ait insansız hava araçlarının bugün iki saat önce Zaporojye yönünde düşmana saldırı düzenlediği yönünde açıklamalar paylaşılmış. Tabii ki de düşman ifadesi Rusya tarafından kullanılıyor. Yine Rusya çeşitli görüntülere yer veriyor. Hepsini tek tek aktarmayacağız. Elimizden geldiği kadar hızlıca özetlemeye çalıştık. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.